anıtırım. Anam mı mideli? ay Ey anam dergendim. Ben seni anam azizleymem. Seni anlasam anamın o çok hitabını anlayan dek bulamam. Seni sözlesem şu kitapka cevap sadayım ne? Yanrak kalmayayım. Anam tuncu Balam, bağırım digini de sen bilen denmuşu uyğur tını bilen söz digen. Ben bu tuncu Ana, anam digen de. Sen muşu ter tını bilen söz digen. Ana tılım, senin her bir tavuşunda anamdan yıkan mahtanaklar var. Sının her bir urgunda anamın nefsi hissiyatının urguşları var. Sının her bir yanışında anamdan gurur var. İptihar var. Ben sen arkalık anamın geçmişlerini tuttum. Sen arkalık ecdatlarının kimlikini tuttum erklek ana vatanın